Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayları Mehmet Akyürek ve Derviş Aydın, Kaman yol ayrımında Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Yılmaz Zengin, Milletvekili adayı Deniz Akpınar, D S P İl Başkanı Emrullah Yılmaz ve çok sayıda partiler tarafından karşılandılar.
Arkadaşlar siz de gelin. Sen tamam.
Daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi il binasına geçildi ve burada Kırşehir halkının önüne çıkarak kendilerini tanıttılar.
Değerli, değerli il başkanıma kürsüye arz ediyorum. Evlatları Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili seçildiklerinde lobiler milletvekili olmayacaklar. Ve konuları takip edecekler. Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatini takip edecekler sevgili Kırşehirliler. Ve itaat işlerini takip etmeyecekler. Ben burada size söz veriyorum sevgili Kırşehir hemşehrilerim. Ülkenin gidişatı ortada. Yanı başımızda ortadaki komşularımızın sıkıntılarını görüyoruz. Ama, ama bunu ne aşacağız? yirmi iki Temmuz'da Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını aşacağız sevgili Kırşehirliler. Partisi iktidarı yandaş iktidar olmayacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı sesi çıkmayan, sessiz kalan toplumun iktidarı olacak sevgili Kırşehirliler. Buna biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak da Genel Başkanımız verdiği sözü olarak taahhüt ediyoruz. Hepinize sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın. Ya istiklal ya ölüm diyorum. Sevgili Kırşehirliler, hepinize hoşça kalın, saygılar sunuyorum.
Beşinci sıra on beş değil, ben Cumhuriyet Halk Partisi.
Ardından milletvekili adayları Deniz Akpınar, Derviş Aydın ve Mehmet Akyürek birer açıklama yaptılar.
Büyüyen güven duygusu, çığ gibi büyüyen bu halkın bana olan bakışı, inancı beni Cumhuriyet aşkıyla, laikliğin, Cumhuriyetin, devrimlerin savunulmaz bir bekçisi olmaya zorladı, asker olmaya zorladı. Hep beraber, hep beraber. Hiç kimsenin diliyle, diniyle, ırkıyla uğraşmadım. Herkese önce insan olduğu için sevdim. Kamplaşmaya yönelik davranışlardan uzak durdum. Bunu yapmaya çalışanlara Engel oldum. Dünyada Türkiye, Türkiye'de Kırşehir dedik. Tü-, e, bu yolda gençlik, heyecanlarımız oldu. Doyasıya bu heyecanlarımızı da yaşadık. İdeallerimiz oldu. Gerçekleştirmek için ölesiye çalıştık. Dik olarak sizlerin karşısındayım. Rahatça ağız dolusu konuşuyorsam bu adam gibi politikamızın sayesindedir. Gücümü sizlerden aldım. Bugün bu konuşmayı yapmadan önce hakikaten çok düşündüm. Ama daha söyleyecek çok şeylerimiz var. O söyleyeceğim şeyleri yirmi iki Temmuz saat on yedi kırk beşte söyleyeceğim. Çünkü on yedi kırk beş bir sıfır.
Şu anda ülkemizin bulunduğu çok yol ayrımında çok kritik bir noktadayız. Ülkemiz maalesef işbirlikçi Amerika'yla, Avrupa'yla ve Irak'la işbirlikçi iktidarın şu anda peşkeş çeken iktidarın maalesef boyunduruğu altında desem biraz ağır gelecek ama o noktadayız. Hiçbir dönemde, Cumhuriyet'in hiçbir döneminde olmadığı kadar küçüldük. Hiçbir döneminde olmadığı kadar dışlandık. Şu anda ülkemizin, ülkemizin yönetimi I M F'nin elindedir. Onların yazmış olduğu reçetelerle ülkemiz ilerlemektedir. Borç dört yüz sekiz bin lira çıkmıştır. Her doğan çocuk yeni daha annesinden doğduğu gün yedi bin beş yüz dolar borçla doğmaktadır. Ülke bununla da kalmıyor. Bir taraftan yeraltı, yerüstü bütün zenginlikleriyle dışarıya satılmaktadır. İşte borsa şu anda yüzde sekseni yabancı sermayenin eline geçmiştir. Bir taraftan bankalarımız süratle özelleştirmeye çalışıyor. Şu anda yüzde otuz beş Halk Bankası'nı, arkasından Ziraat Bankası'nı satmaya çalışıyorlar. Onlar da sattığı zaman bütün sermaye yabancıların eline geçmiş bulunuyor. İşsizlik almış bütün gençlerimiz, hepsi okumuş, çoğu bakıyorum pırıl pırıl ama iş yok. İş yok, istihdam yok. Kırşehir'imiz, Kırşehir'imiz Kayseri ile Ankara arasında sıkışmış. Kendi kendine yeterliliği olmayan, başı olmayan, önleri olmayan bir konumda maalesef işsizliğin pençesi altında gençlerimiz kahve köşelerinde ya da hiç beklemediğimiz bir şekilde yaşamlarını sürdürmektedirler. Ayağının Recep'in deyimiyle turaba soracağız. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Oylarınızı bekliyoruz. Çalışmalarınızı bekliyoruz. Komşumuzu, arkadaşımızı, yandaşımızı lütfen aydınlatalım. Sağ olun, var olun.
Çok önemli bir gün. Kırşehir'e geldim. Memleketime geldim. Ömrümün yarısını burada, yarısını Ankara'da ama her zaman Kırşehirlerin emrinde, Kırşehirlerin neler talep ettiğinde hep yanında olan kardeşinizim. Ben Marangoz İbrahim Usta'nın oğluyum. Bu memlekette yetiştim. Ahiye olan kültürünü aldım. Üretim içinden geliyorum. Bu ülkeye farklı misyonla geliyoruz. Bu ülkeyi yönetenler maalesef üretimin içinden değil, daha kolay para kazanan yolu seçmiştir. Bu yol faizciliktir, bu yol kolay para kazanma yoludur. Biz neyi seçtik? Zor olanı seçtik. Zor nedir? Üretimdir. Zor nedir? Alın teridir. Biz alın teriyle kazandık, kazandıklarımızı memleketime ve ülkeme harcamak istiyorum. yirmi üç Temmuz'da Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik, laik, Atatürkçü yapısını, Cumhuriyet yapısını tekrar bu ülkeye getireceğiz.